Sevgili palyaçolarım var.
İstanbul sokak sanatçı.
İstanbul sokak sanatçı. Biliyorsun ben de bir ara sokakta şarkı söylüyordum İstiklal Caddesi'nde. Yar saçları lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz. Efendim pardon, bir şey söyleyeceğim. Aa, bu anlayamadım, bu nedir bebeği?
Şey,
Ay bu yarrak galiba. İnanmıyorum. Bak orospu olduğumu anladı. Bana yarrak yaptı verdi. Ama seviyorum. Seviyorum yarrak. Yarrak Azeri dilinde ne demek? Asker demek yani. Ben yarrak seviyorum ne demek? Asker seviyorum. Azerice konuşuyorum.
Ablam kesen bereketli olsun.
Ablam kurban
Halil İbrahim bereketleri yağsın. Normalde 20'şer lira aldık ama belki güzel ablam güzel lira atar.
Ne? Lan al. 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 Kart var oğlum bende.